Besleme Öğreniyorum serisinde yeni soru. Bitkisel protein kaynakları nelerdir?
Bunlar çoğunlukla yağ tohumundan, yağlı tohum bitkilerinden elde edilen ve bunların yağı çıkartıldıktan sonra kalan küspeleri sayabiliriz. Soya küspesi, kanola küspesi, ayçiçeği tohumu küspesi, pamuk tohumu küspesi gibi ürünleri protein kaynağı olarak sayabiliriz.
İneklerin en sevdiği bitkisel protein kaynağı hangisi?
Protein kaynaklarının sindirebilirliği önemli bizim için. Bir de temel taşlarında oluşan amino asit dengesi. O anlamda soya ruminantlı hayvanların ve beslemecilerin sevdiği bir protein kaynağıdır. Kanola küspesi ona keza. D D G S tercih edilen iyi kaliteli protein kaynaklarından biri sayılabilir. Pamuk tohum küspesi benim sevdiğim bir protein kaynağıdır. Biraz içerisindeki protein miktarı ve fiyat olarak baktığınız zaman biraz yüksek maliyetli olduğu için çok rasyonlarda kullanılmaz. Daha çok böyle taneli toklu, e, yemlerinde görsel amaçlı tercih edilen ama besleme açısından da değerli protein maddelerinden biridir.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.